Herkese merhaba. Bugünkü videomuz Derya ile birlikte çektiğimiz videomuz e, peyzaj mimarlığından inşaat mühendisliğine geçiş süreciyle alakalı. Derya benim eski öğrencilerimden bir tanesi. Hoş geldin Derya'cığım.
Hoş buldum Ayşe abla.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Öncelikle şunu hatırlatayım. Bu videolarımızın daha fazla kişiye ulaşabilmesi için lütfen beğenmeyi, değerli fikirlerinizi paylaşmak için yorum yapmayı ve en son videolardan haberdar olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Tekrar hoş geldin Derya.
Hoş buldum Ayşe abla.
Nasıl geçiyor süreç?
Gü- e, güzel geçiyor Ayşe abla.
Yorucu diyecektin sanki o sırada bir de.
<laughs> Yor Evet, tatile yeni girdim. Şehir dışından geldim. O yüzden biraz daha yorgunum.
Çok güzel.
Ama iyiyim.
Ama iyisin.
Evet, mutluyum.
Mutlusun. Çok güzel, çok sevindim.
Huzurluyum.
<laughs> Hemen başlıyorum o zaman. Bize birazcık kendinden bahsedersen, videoyu seyreden arkadaşlar da seni biraz tanısınlar.
E, merhaba herkese. Ben Derya. İstanbul Teknik Üniversitesi birinci sınıf İnşaat Mühendisliği öğrencisiyim. Bu şekilde.
Bu şekilde.
Evet.
Tamam. Derya, sen nasıl bir öğrenciydin? Ben biliyorum nasıl bir öğrenci olduğunu. Benim öğrencimdin çünkü ama izleyen arkadaşlara e, önlerinde bir fikir oluşabilmesi için. Sen nasıl bir öğrenciydin? Ortaokulda, lisede, üniversiteye hazırlanırken?
Ben e, normalde benim notlarım iyidir ama e, çok düzenli çalışan, sürekli ders odaklı bir insan değildim. Dağınık bir insanımdır hatta. Fakat işte sınav haftaları çok çalışırım. Yani gerçekten gece gündüz çalışırım. Hani ve iyi alırdım ama üniversite hazırlık hani bu şekilde işlemiyor. Hani siz bu şekilde yapmayın o yüzden. <laughs> Aynen benim gibi geçişle uğraşırsınız sonra. Hani onun haricinde ben böyle günü gününe çalışan, sürekli ödev yapan, ödevlerin çoğunu okulda yapardım. Ee, hani onun haricinde ders çalışmak, yani sınavdan sınava çalışan bir öğrenciydim. Ama tam çalışırdım yani sınavdan sınava da. Ama üniversite sınavı öyle değil yani. Hani o şekilde <laughs> evet.
Sistemli bir şekilde ilerlemek gerekiyor.
Aynen.
Peki öğrenme şeklin nasıl Derya senin?
E, Benim görsel hafızam kuvvetlidir. Gerçekten kuvvetlidir. Hani bir konuyu unutsam bile onun sayfadaki yeri, şekli, düzeni aklıma gelir. Bu yüzden birçok e, görsel e, renk olsun, e, amblem, mesaj, hani bu şekilde kodlarım bu şekilde öğrenebilirim. Aklımda kalmıyor çünkü diğer türlü.
O zaman görsel hafızası kuvvetli olanlara şunu da önerelim. Şema haline getirsinler çalıştıkları konuyu ders çalışırken. Ya da renklendirsinler.
Ya evet. Renkle, renkler insan bence çok bağdaştırıcı.
Çok.
Bir konuyu bir renkle çalışın mesela. Hani ben şey deyince her satırı farklı renkle çizmekten ziyade. Diyelim ki bir konu var sayısal. Mesela ne bileyim trigo elektrokimya, elektrokimya mesela.
Elektrokimya olsun, trigonometri olsun.
Hani elektrokimyayı sırf yeşille hani falan.
Hı hı.
Yani bu benim yöntemim ama hani herkes de farklı. Ben de buna sürekli uyabilecek bir insanım. Kalem bitiyor o sırada. Yani o yani o spontane şeylere ayak uydurmak da gerekiyor. Ama hani bu şekilde de bence faydalı olabileceğini düşünüyorum ben.
Olabilir, evet. Görsel hafızası kuvvetli olanlara renkli kalemle çalışmayı öneriyoruz.
Evet. Özellikle eşit ağırlık, sözel hani daha ezbere dayalı yerler.
Hı hı.
Hani onlar da bence daha da etkili olur. Görsel hafızası kuvvetli bir insan için hani.
E, peki üniversite tercihini neye göre belirledin? Süreç senin için nasıldı?
Yani üniversite tercihi çok spontaneydi benim için gerçekten.
Bir kere okulu belirlemiştik, onu biliyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi olacak.
Aslında ben mezuna kalacaktım.
Hı hı.
E, mezuna kalacaktım. Sonra ben baktım, ben aynı anda böyle birçok şeye odaklanabilen bir insan değilim. Yani hem fizik çalışıp hem kimya hem tarih, yani bu bana hitap eden bir sistem değil.
Hı hı.
Hani ben mezuna kaldığımda da hiçbir zaman e, istediğim başarıyı elde edemeyeceğimi fark ettim. O yüzden mezuna kalmayı ben e, çok kısa bir süre düşündüm. Yani hani gerçekten çünkü bir istediğim başarı gelmeyecekti. Hatta hani daha kötü de yapabilirdim. Hani istediğim bir şeye ulaşabileceğimi hiçbir zaman kendimi mezuna kaldığında görmedim.
Hı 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 hı.
Bu sebepten ötürü direkt e, okula odaklandım. Neresi olsun falan. İlk bölüme odaklandım. Yani bölümde de devlette okumak istiyordum. Ben ortaokul, liseyi ben özelde okudum. Hani çok tavsiye etmiyorum hani şey olarak. Yani farklı oluyor biraz. Devlette okumak istiyordum. Devlette de İstanbul'daki devletlerde endüstri mühendisliği falan istiyordum ilk. Tutmuyordu. İzmir'e baktım. İzmir'dekilerde de böyle çok uzak, yani merkeze uzak üniversitelerde tutuyordu.
Hı hı.
Yani baktım bana çok hitap etmiyor. Ben dedim ki İstanbul Tekniğe gireyim hani. Ya bu da çok enteresandır. Bizi lisede götürdüler İstanbul Tekniğe. Ben o zamanlar kaptan olmak istiyordum.
Hatırlıyorum.
Ben dedim ki o okulu gezdiriyorlardı bize. Hatta gemi inşa fakültesine falan gezdirdi, gezdiriyorlardı. Hani orada deniz ulaştırma işletme yok Tuzla'da. Ama hani yakın bir alan olduğu için ben hep şey diyordum mesela gezide bile hani ben sonuçta burada okumayacağım. Hani gezmesem de olur. Yani böyle çok ayrı bir kafadaydım. Hani siz böyle yapmayın. Hay, hani hayatın ne getireceği <laughs> belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor.
Hani her şeye çok ayrıntılı bak. <laughs> Hani her an her şey olabilir.
Her an fikirler değişebilir.
Benim evet, benim özellikle çok değişken bir insanım.
Yapıyla alakalı bu hiçbir sakıncası olmadığını düşünüyorum ben.
Evet,
Neticede seni mutlu eden her neyse ona doğru yol almak ve istikrarlı olmak kısmını çok önemsiyorum.
evet,
Bütün videolarımda da zaten bunun üzerine çok konuşuyoruz.
evet,
Kendini bilmek, istikrarlı olmak.
evet.
Karar verdikten sonra karar verme aşaması gerçekten çok meşakkatli. Çünkü hayatının büyük bir kısmını o mesleği yaparak geçireceksin. Bir düşünsene, yirmi yıl, otuz yıl belki.
Aynen. Evet,
Gençliğinden daha fazla bir süre aslında ve sevmek de gerekiyor.
evet.
Peki önce peyzaj mimarlığına yerleştin.
Heh, şimdi şöyle.
O nasıl oldu?
Şimdi şöyle oldu. Ben işte üniversite tercihi ilk dedim ki ben tamam İTÜ'ye gireyim. İTÜ'de hangi bölümlere girebildiğime baktım. İşte maden mühendisliği vardı. İşte peyzaj, şehir bölge planlama, işte jeofizik, jeoloji falan. E, sonra ben baktım bana hani bunlar arasında en hitap eden e, peyzaj mimarlığıydı. E, peyzaj mimarlığını da bölüm olarak içime sindi yani hani imkanlarına da baktım. Hani nerede ne yapıyor iyice araştırdım. Ben dedim ki bu bölüme ben bir gireyim. Geçiş yapabilirsem mimarlığa yapabilirim. E, yapamazsam da hani sorun değil bu bölümü de okurum diye düşündüm.
Hı hı.
Fakat herhangi bir başka bir bölüme geçmek aklımda yoktu yani. Geçersem hani mimarlığa geçmek için düşünürüm dedim.
Ondan sonra e, işte şey oldu, süreç ilerledi falan filan ve giriyorsunuz okula. Bir yıl ben hazırlık okudum, İngilizce hazırlık. Sonra e, peyzajda okurken görüyorsunuz ki hani aslında mimarlık harici okuyan insanların birçoğu e, mimarlığa geçmeye çalışıyor. Yani o fakülte Taşkışla genel olarak mimarlığa geçmeye çalışan insanların <laughs> girdiği fakülte. Yani hani peyzaj mimarlığındakiler olsun, şehir bölge planlama, hani genel olarak çok deneyen var hani.
Hı hı. Hı hı.
Bu sayede ben baktım insanlar hani nasıl falan filan çok e, bir de Taşkışla'da ortalamalar yüksek oluyor genelde.
Hı.
Çünkü hani hem yapıp puan alındığı için ya emeğinin karşılığını veriyorlar ama gerçekten zor okul yani hani evet mesela mühendisliktekilerin ortalamaları bir noktada daha düşük oluyor.
Zor. Mimarlıkların hepsi zor.
Diğer bölümdeki yani şey Taşkışla Mimarlık Fakültesine göre. Ama e, orası çok çalışıyor yani sabah akşam çalışıyor hani <laughs> oyunlarla.
Hı hı. <chuckles> Yani şey değil, gerçek değil o zaman. Aman üniversiteye geçeyim nasılsa yata yata okurum gibi bir gerçek yok.
Aa mümkün değil.
Çok çalışman gerekiyor orada da.
Çok çalışmanız lazım. F F'ler bekler yoksa <laughs> yani hani hani en azından e, işte sınavdan sınava da hani son gece değil hani iki hafta üç hafta en az.
Her zaman çok çalışmak lazım. <chuckles> Biriktire biriktire. Değil, özür dilerim, parçalaya parçalaya, tekrar ede ede, sürekli geriden besleye besleye.
Yani aynen aynen. İlk bir ay yatar herkes.
<chuckles>
Yani mecbur. Zaten ders seçimi, drop haftası falan oluyor.
Hı hı.
Sonra tutmak lazım yani.
Tutmak lazım, doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet, ben de üniversite sürecinde o yanılgıya düşenlerden bir tanesiydim.
<laughs>
O yüzden de çok iyi biliyorum.
Yok, herkes düşüyor. Yani mesela Taşkış'a da düşemezsiniz ama.
Fırsat vermiyorlar.
Neden? Kalırsınız ki direkt eve yıl, yıl uzuyor. Yani biz şeydeki gibi değil Ayazağa'dakiler.
Hmm.
Yani bir proje her projeye bağlıyor.
Hı hı.
Yani projeler bir zincir ders.
Hmm.
Yıldız'da kalktı o galiba zincir ders.
Bilmiyorum, evet.
Ama İTÜ'de işte bir dersten kalınca alamıyorsun diğerini ve mimarlıktakiler full birbirine zincir. Yani çok sıkıntı.
Hmm. Bunu bilmiyordum ben.
Evet.
Projelerin zincir şeklinde ilerlediğini bilmiyordum.
Zincir zincir yok. Her, zincir hakkı.
Herkes buradan öğrenmiş oldu.
<laughs> Herkes öğrensin.
Zincir şeklinde bir projeden kaldığında öbür projelerden de otomatik kalıyorsun.
Jüri me- hoca emek vermediğini görürse asla geçirmez yani mümkün değil.
E tabii ama zaten bu.
Çünkü o Taşkış'ta da hocalar birebir öğrenciyi tanıyor.
Hı hı.
Şey gibi amfi dersi değil yani. Böyle herkes birebir kimin ne yaptığını biliyor ve görsel hafızaları olsun bir işitsel ya aşırı iyiler yani.
Hı hı. Hı hı. Şimdi sana bir sır vereyim. Bu arada herkese aynı sırrı vermiş olayım. Amfi dersi de olsun, küçük sınıf dersi de olsun. E, hocalar öğrencilerin hepsini aslında tanırlar. Hangisine ne yaptığını bilirler.
Sadece bazen tanıdıklarını öğrencilerine belli etmeyebilirler kendilerince çeşitli sebeplerden ötürü.
Şöyle
Ama en kalabalık amfide de dahil herhangi bir hoca bütün öğrencilerini bilir aslında.
nasıl biliyor musun Ayşe abla? Ben bir tane biz şimdi bir tane ders var orada Taşkışla'da Viscom diye falan. Ben orada bir tane e, veri derste yapıyorsun, hocaya veriyorsun, ertesi hafta puanlandırıyor. Çizim, teknik çizim ama karışık yani böyle daha görsel olarak da çizim, serbest el falan. Ee, ben bir kere maske yapmıştım mesela. Kendim hocaya şeyi sorduğumu hatırlıyorum. Ee, tam ben maskeyi değiştirebil şey ben bu geçen hafta yaptığım şeyi son revize var çünkü değiştirebilir miyim falan. O da dedi ki ha evet maskeyi değiştirebilirsin dedi. Ben de dedim ki hani ne maskesi? Dedi ki bana sen maske yaptın ya dedi. Ben de dedim ki evet falan oldum böyle.
Sen nereden hatırlıyorsun hocam bunu?
Bir bir böyle kaldım ve daha yani ilk haftalarda hani ikinci, üçüncü hafta falan çünkü Taşkış'ta da böyle e, ilk dönem üç ders mi dört ders mi ortak her gün aynı insanlarla aynı sınıfa giriyorsunuz. Bunu da söyleyeyim bu arada.
Söylesene.
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesi'nde birinci sınıf karışık okutuluyor. Yani siz hangi bölümde olursanız olun e, işte mimarlık, iç mimarlık, şehir bölge planlama, peyzaj mimarlığı, endüstriyel tasarım bunları karıştırıyorlar sınıfları.
Hmm.
E, öğrencileri karıştırıyorlar. Sonra yediye bölüyorlar sınıfı.
Hı hı.
Ve bu derslerin çoğuna ortak giriyorlar. Yani kendi bölüm dersiniz olan işte ne bileyim peyzaja giriş ve etik, işte mimarlık tarihi falan hani bunlar için bir tek kendi derslerine giriyorlar.
Hı hı.
Bu da dönemde bir tane iki tane falan oluyor. Yani birinci sınıf orada karışıktır.
Hı hı.
O yüzden oradaki insanların çoğu geçiş yaptığında yapmayı düşünüyor. Çünkü bilerek oraya giriyorlar ki yıl uzamıyor.
Hı hı. Ha, daha sonra istedikleri bölüme rahatlıkla geçebilir.
Evet.
Aa, güzelmiş bu sistem.
Yani mimarlığa geçtiğinde yılın uzamıyor çünkü projelerin falan hepsi aynı olduğu için sayılıyor.
Ortak derslerden sayılıyor.
Evet.
Çok iyi, bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Sizlerin de bunu öğrendiği çok iyi oldu.
Evet.
Geçiş sürecini değerlendirmek isterseniz A Y T sürecindekiler ya da belki A Y T'den sonraki süreçtekiler.
Evet. Aynen.
Bak bu önemli bir ipucuymuş. Bunu ben de bilmiyordum. Çok iyi oldu. Peki bu geçiş süreci zor muydu Derya? Şu anlamda zor muydu? Bir kere mental olarak geçişe nasıl karar verdin? Birinci sorum. İkinci sorum da şu. Prosedür kalabalık mı? Geçiş prosedürü.
Yok. Nasıl karar verdim? Çok spontane oldu. Ben yaz okuluna kaldım Ayşe abla. Ve benim e, mimarlığa geçme inancım yoktu. Yani sıfır gibi bir şeydi.
Hı hı.
Sonra e, ben Erasmus'a gitmeyi düşünüyorum. Erasmus'a başvuracaktım.
Hı hı.
Üçüncü yıl için ikide başvuruluyor ya.
Hı hı.
Ben notlarımı yükseltmek için verdiğim dersleri tekrar aldım.
Hı hı.
Yani projeyi işte Viscom'u falan, Viscom iki. Sonra ben yaz okuluna kaldım falan. Zaten birçok insanla geçiş için olsun bir şey için kalmıştı işte. Ee, sonrasında işte baş okul, yaz okulu bitti. Puanlamalar açıklandı, ortalamalar açıklandı.
Geçiş başvuruları açıldı. Ben böyle düşünüyorum. Hani benim ailemin haberi de çok yoktu. Yani <laughs> hani vardı tabii, şey olarak vardı yani mesela ben diyordum işte mimarlığı bir zorlarım, bir yazarım hani falan. Ee, sonra ben mimarlığı falan yazdım ama böyle şey, şimdi ben listeyi baştan sona yaptım geçiş için. Ee, şimdi yatay İTÜ içi yatay geçiş yaptım ben ortalamayla. İTÜ içi yatay geçiş, çap ve yandal aynı liste. on tane tercih oluyor. O onunu sen kafana göre dolduruyorsun. Yani istediğin gibi böyle seçenekler var, doldurabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Çok basit bir şekilde sistemden başvuruluyor yani. Çok kolay.
Aa, çok güzel, çok kolay.
Evet, çok kolay.
Bir ortalama şartı var mı Derya?
Var. İki buçuğun üstünde olması lazım.
Hı hı.
Ve okuduğun bölümdeki e, birinci sınıfın bütün derslerini vermen gerekiyor. Yani F F ya da hani mesela bizde kredisiz dersler var işte Atatürk, İnkılap falan.
Evet.
Hani onları aldıysan ve kaldıysan da sıkıntı.
Onlar da sıkıntı.
Onlar bile sıkıntı.
Kredisiz olmasına rağmen.
Evet.
Aa tamam.
Evet. Hiçbir dersten şöyle değil.
Aslında o kadar da kolay değil.
Kolay ama biraz stratejik yani. Bunu bireysel anlatmak lazım. Çünkü neden? Şimdi sen diyelim ki geçiş başvurusu yapmak istiyorsun. Ortalaman falan iyi. Ee, hiçbir dersin, her dersi verdin. Ee, ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi hangi yıl nereye rağbet olacağını bilmiyorsun.
Kestiremezsin.
Ya ben çok enteresandı. Şu açıdan enteresandı. Bizim, ben bu yıl yaptım yani iki bin yirmi üç yazında yaptım. iki bin yirmi üç yazında şöyle bir sıkıntı vardı. iki bin yirmi üçün bahar döneminde online olduğu için okullar, özellikle mühendislik tarafındaki insanlar, yani Ayazağa tarafındaki insanların sınavları çok zordu.
Hmm.
Hocaların hepsi bıraktı. Ee, bölüm dersleri olsun, şey olsun, insanların hem ortalaması çok kötü geldi hem de dersten kaldıkları için birçok insan, e, başvuramadı bile.
Geçişe başvuramadı.
Ve ben şimdi inşaata girdim ama çok üst bir yere girilebilirdi yani isteyen, e, biri varsa hani mesela şey yapılmaması gerekiyor. Bu bölüm kesin gelmez, ben yazmayayım, e, aşağı yukarı atıyor işte, ya da bu bölüm kesin gelir ama ben onu o yüzden aşağı alayım.
Hmm.
Böyle bir şey asla yapmasınlar.
Hı hı.
Yani çok sıkıntı. Mesela ben ortalamam benim iki doksan altı ya da iki doksan sekiz falandı.
Çok güzel.
Ama Taşkışla'dakilerin zaten yüksekti. Hani onu da geçtim. İnsanların çok kötüydü ortalaması ya da herhangi bir dersten kal- kaldılar. Başvuramadılar. Mesela ben bu ortalamayla makineye falan girebiliyordum yani.
Hı hı.
İsteyerek yazsınlar. Mesela şey yazmasınlar. Bu bölüm, e, çok iyi bölüm. İşte şey yani Y K S'de işte ilk on binde aldı, beş binde aldı. Ben bunu öne alayım diyerek istemedikleri bir bölümü yukarı almasınlar.
Çok doğru.
Yani okuyamazlar hani o istemiyorsa.
Çok doğru.
Çok problem.
Sevmekle başlıyor her şey zaten.
İsteğinize göre yapın. Ben Y K S tercihimi de öyle yaptım. Hatta ben Y K S tercihimi kime götürsem anlam veremedi. Ha, Ayşe abla sana <laughs> falan da getir. Herkese götürdüm. Herkes böyle bir bir karman çormandı.
Hatırlıyorum, karma karışık bir liste.
Yani e, ilk yirmi bini en üstte yazdım. Sonra yetmiş bin oldu. Sonra yüz yirmi küsür binlik yeri yazdım. Sonra altına yetmiş binlik yeri yazdım. Ya böyle çok fiyaskoydu benim liste.
Aslında fiyasko değil. Aslında bir anlamda doğru.
İsteğime göre yaptım.
İsteğe göre yapmak aslında bu noktada çok stratejik bir hamledir.
Evet.
Riskli bir hamledir.
Evet.
Ama benim de doğru bulduğum tekniklerden bir tanesi. Yani öğrencilerle tercih zamanında konuşurken, sıralama yaparken şey de söylüyorum onlara.
Evet, karışık oluyor.
Puana göre sıralayacaksanız da o puanlar içinde de istediklerinizi üste doğru yakın yazın.
Aynen, aynen. Ben e, çok karışıktı yani benim listem ama hani ben peyzaj'a gireceğimi bilerek yazdım.
Bu kadar karıştırmayalım da yani.
O yüzden hani karışıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa ben emin bilmiyorum emindim yani oraya gireceğimden.
Hı hı.
Girdim de geçtim sonra ama hani demek istediğim şu, hani hem Y K S sürecinde hem geçiş için bir şeye başvurduklarında çap olsun. Hani istemediği bir şeyi sırf yüksek diye yazmasınlar yukarı ya da bir şeyi çok istiyordur ama düşük alıyordur.
Hı hı.
Onu aşağı atmasın yani.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani şey yapması lazım.
İsteğe göre listelemek daha mantıklı.
Kendisi değişiyor bir de o yıl her yıl değişiyor yani.
Gerçekten öyle. İnsan her yıl gerçekten değişiyor. Bir kere başladığında devam etmek istemeyebiliyorsun ilerleyen zamanda.
Hayır, sıralama da değişiyor yani. O yüzden.
<laughs> O yüzden.
<laughs>
Peki benzerlikleri var mı inşaat mühendisliği ile peyzajın?
Şimdi şöyle benzerlik çok e, yok. Yani bayağı farklı ama bu şeyle de alakalı, fakülteyle alakalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Taşkışla çok farklı bir yer. Yani zaten Ayazağa'da da değil, farklı bir ta- Taksim'de.
Hı hı.
Ya hem ortamı farklı hem prosedürü farklı.
Hı hı.
Orada günü gününe sürekli bir e, bir şey vermen lazım. Yani bir şeyi,
Çünkü mimarlık hepsi proje üstüne çalışıyorlar.
evet, proje üstüne çalışıyorlar.
Maket üstüne çalışıyorlar, çizim üstüne çalışıyorlar.
Evet.
Sürekli bir el işiyle çalışıyorlar öyle diyeyim ya da.
Yani
Doğru olur mu bilmiyorum.
evet evet, habire bir el işi, bir çizim. Her derse yeni bir fikir getirmek gerekiyor. Yani her ders senin yeni bir orijinal bir satış yapabileceğini düşüneceğin bir şey olması lazım.
Hı hı.
Ya o yüzden çok benzemiyorlar.
Hı hı.
İnşaat daha düz, böyle daha düz mantık hani.
Hı hı.
O yüzden ama farklılıkları çok farklı. Yani hem yani insan kitlesinden yani sektöre kadar her şey farklı <laughs> yani.
Hı hı. Her şey birbirinden farklı.
Hiç
Sevdin mi inşaat mühendisliği derslerini?
İnşaat mühendisliğini sevdim.
Zor mu?
Zor.
Zor.
Şu an havuz dersleri alıyorum. Hani tek Türk bölüm dersim var ama kolay değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Havuz dersleri zor mesela. Hani ha bir de şey de söyleyeyim. İTÜ'de birinci senenin sonunda yani ikinci dönem sonunda birinci sınıf sonunda İstediğiniz herhangi bir bölüme geçiş için başvurabiliyorsunuz. Fakat dördüncü yarı yıl sonunda, yani ikinci sınıf sonunda sadece kendi fakültenize arasında başvuru yapabiliyorsunuz.
Bunu da bilmemiz iyi oldu.
Evet.
Evet, sistemler hızla değişiyor tabii.
Evet, İTÜ içinden başvurduğunuz için mesela İngilizce yeterlilik belgesi falan istemiyor. Çünkü zaten geçerek giriyorsunuz.
Hı hı. Evet, hazırlığı zaten geçtin ya da okudun, onların kaydında varsın.
Evet, aynen.
Peki, e, özür dilerim, sorumu unuttum. Şimdi aklımdaydı.
Bir saniye benzerlik fark.
Şuradan kopya çekeceğim ben. Bir dakika. Yok yok, ona bakmayacaktım. Heh, İnşaatla ilgili. Tamam, aklıma geldi şimdi. İnşaatla ilgili hedefin neresi?
Yani şu an çok kararsızım. Birinci sınıfım. Ee, böyle ilgimi çeken bazı noktalar var. Ee, eskiden zorunlu olan dersler iki bin yirmi bir müfredatından sonra seçmeli olmuş.
Hı hı.
Birçok ders. Ben e, şu an gönlüm kıyı ve limandan yana. Bir bakmak istiyorum.
Evet, denize.
Dersi alacağım.
Deniz seni çağırıyor Derya.
<laughs> Evet. Ben <laughs> ona bir bakacağım.
Evet.
Ama e, onun haricinde çelik yapılar falan çok önemli şu an bu sektörde.
Hı hı.
Hani çelik yapıları evet.
Deprem ülkesi.
Hani hem deprem olması hem şu an çok bilen de şeyi, yani bilen yok derken çok yönelen yok yeni yeni hani.
Hı.
O yüzden bir onlara da bakmak lazım da çelik çok zor yani.
Hı hı. Tabii canım, inşaat mühendisliği dersin.
Kıyı ve liman da öyle hidrolik falan su giriyor ya işin içine.
Evet, evet, evet.
O yüzden bilmiyorum, bakacağım. Ona zamanla karar vermem gerekecek.
Karar verdikten sonra bence okulun son döneminde ya da son sınıfında bir söyleşi daha yapalım seninle.
Tamam.
Nasıl geçti bu süreç?
<laughs>
Nerede uzmanlaşmaya karar verdin ve neden dolayı orada uzmanlaşmaya karar verdin? Ve şey tabii hani şunu öğrenmeden sakın geçmesinler diyeceğin bir şeyler en azından var olacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Onları da belirleyebilmemiz açısından. Derya'cığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ayşe abla.
Ayaklarına sağlık, zaman ayırdın.
Ne demek? Ne demek Ayşe abla?
Tatilini böldün benim için. Zahmet verdin.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim tekrardan.
Estağfurullah Ayşe abla. Ne demek, her zaman.
Sizleri de dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Az önce belirttiğim gibi lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi ihmal etmeyin.